Merhaba, iyi günler. Ee, bugün Siemens N X'in öğrenci versiyonunu nasıl indirir, nasıl bilgisayarınıza kurarsınız? Onunla alakalı bir video çekeceğim. Öncelikle Siemens Google'a Siemens N X Student versiyon yazıyorsunuz. Bu koronavirüs nedeniyle Siemens N X'in, daha doğrusu Siemens şirketinin yeni başlattığı bir uygulama. Daha sonra sizi Siemens'in sayfasına atıyor şöyle. Ardından N X Student Edition kısmına geliyorsunuz. N X Student, e, Student Edition'a geldikten sonra burada üç tane adım var. Birinci adım bir hesap oluşturmak. İkinci adım e-maillerinizi onaylamak. Üçüncü adım yazılımı indirmek. İlk önce burada, e, isminiz Ahmet, soy isminiz Mehmet diyelim. İşte buraya mailini, mailinizi yazıyorsunuz. Mailinizi yazıyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz. Telefonunuzu giriyorsunuz. Buraya ülkenizi yazıyorsunuz. Buraya da okulunuzun İstanbul Aydın Üniversitesi'ni yazıyorsunuz. Benim zaten bir hesabım vardı. Already have an account kısmından zaten hesabım var diyorum. Ardından, ee, şöyle bir deneyelim. Unutmuş olabilirim çünkü. Bir bakalım. Büyük ihtimal bu hesabımda ama. Ardından buradan zaten sizi hesabı açtıktan ve hesaba giriş yaptıktan sonra Download N X Student Edition sekmesinden. Ama şimdi şöyle, benim hesabım vardı zaten. Siz sıfırdan hesap açmak için oradaki üç adımı yapmanız gerekiyor, e, ayrı ayrı. Download N X Student Edition diyorum. E, N X'in öğrenci versiyonu şu an inecek. Tekrardan benim hesabıma girmemi istiyor. Tekrardan hesabıma girmek için bilgilerimi yazıyorum. Tekrardan girdim. Bakın beni buraya yönlendiriyor. E, bu versiyonu indireceğim. Ee, buradaki readme'yi indirmenize gerek yok. Şu dört nokta elli iki gigabaytlık dosyayı indireceksiniz. Dosyayı indirdikten sonra zip dosyası, yani rar dosyasındaki dosyaları çıkartacaksınız. Ben şimdi dosyayı indireyim ama dört gigabayt, e, indirmeyi beklemeyeceğim. Videoyu durduracağım. Videoyu durdurduktan sonra, e, yazılımı indirdikten sonra tekrardan, e, kurulum sekmesine bakalım. Teşekkürler. Evet, merhabalar tekrardan. Ee, Siemens N X'in kurulum videosuyla devam edeceğim. Şimdi Siemens N X'in resmi sitesinden indirdiğim öğrenci versiyonu setup'ımı şöyle masa üstüne alıyorum ilk önce. Ardından, e, bu arada tekrar hatırlatıyorum. Bilgisayarınızda WinRAR, e, programının yüklü olması gerekiyor. Eğer bilmeyenler varsa, e, WinRAR yazarak WinRAR'ın resmi sitesinden indirebilirsiniz. Ardından tekrardan dosyaları çıkart diyorum. E, ardından tamam diyorum. Biraz bekleyeceğiz. Mecbur.
Tekrardan bekliyoruz. Bu çıkarma işlemi bittikten sonra videoya devam edelim biz. Evet, tekrardan e, devam edelim. Dosyayı ben buraya çıkarttım. Şöyle alıyorum. Ardından dosyanın içine giriyorum. Ardından tekrardan giriyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi çok karışık e, bir sürü dosya var. Bunlardan hiçbirine dokunmadan Setup e, kısmından aktif ediyorum ve Setup kısmı geliyor karşıma. Ardından e, kullanacağınız dil İngilizce olarak işaretliyoruz. Türkçesi yok N X'in maalesef. Ardından OK tuşuna basıyoruz. Bu gelen ekrana Next diyoruz, ilerliyoruz. Ardından e, ben C'ye kurmasını istemiyorum mesela. Benim C diskim çok dolu. E, dosyanın yerine şuradan e, bir saniye E klasöründe Program Files'a kurmasını istiyorum. E diskinde Program Files'a kurmasını istiyorum. Dosyanın yerine değiştiriyorum. Eğer sizin de yeriniz yoksa veya başka bir diske kurmak isterseniz oraya kurabilirsiniz. Ardından Next diyorum. E, runtime language, yani bu çalıştırma zamanı İngilizce e, dili diyor. Bunu da İngilizce yaparsanız sıkıntı yaşamayacağınız, yaşamazsınız. Tekrardan install diyorum. Ardından programın yüklenmesini bekliyorum. Ee, başka bir ekran gelmeyecektir büyük ihtimal. Burada programın yüklenmesini e, tekrardan videoda durduruyorum. Program yüklendikten sonra diğer detaylara bakalım. Evet, tekrardan merhabalar. Ee, kurulumumuz burada bitiyor. Ee, şunu işaretleyip ardından finish diyorum. Karşıma bir not defteri çıkacak programın gerekli, gerekli kayıtlarını yapmak adına. Endişelenmeyin, hemen kapatmayın. Burada e, yüklenmesini bekleyin. Burada bazı notlar çıkacak programla alakalı. Evet, ben de yanıt vermedi sanırım şu an. Neyse, bunu kapatalım. Programı kapat diyelim. Sanırım kurulumla alakalı rapor verecekti. Şöyle bir yeniliyorum. Ardından e, masa üstünüze büyük ihtimal N X logosu gelmeyecektir. Ardından başlat kısmından şuradan N X'e gelerek diğer dosya konumunu aç diyerek şuradan N X'i gönder masaüstü diyerek N X'in kısa yolunu masaüstünüze gönderebilirsiniz. Ardından yapmanız gereken tek şey, pardon ben şunları şöyle alayım. E, ardından yapmanız gereken tek şey N X'e çift tıklayıp N X'i açmak. Tekrardan açılış prosedüründe bekliyoruz. Biraz e, yükleme ekranları N X'te uzun sürecektir. Evet, gördüğünüz gibi N X Learning Edition öğrenme versiyonu. E, bu şeyden farklıdır. Siemens N X on veya daha önce on iki kullananlar varsa eğer e, farklıdır. Yalnız şöyle arayüz olarak farklı. Arayüzdeki ikonlar farklı. E, mantık olarak kesinlikle aynı program. E, benim bayağı önceden açtığım bir tane model vardı. Onun e, şeyini, e, nasıl diyeyim, e, history'sini gösteriyor bana. Ardından programımız e, çalışıyor. Burada New User Experience'da işte e, size biraz e, İngilizce bilen arkadaşlar için tabi N X'i nasıl daha hızlı kullanmaya başlarsınız. İşte burada sketch bölümleri. Burada sizin öğrenci lisansınıza tanımlanan e, yazılımları görebilirsiniz. N X'in eklentileri. What's New kısmından e, bu örneğin N X'in şu an kullandığımız bin sekiz yüz doksan dokuz versiyonu. E, burada yeni gelen komutları aktif olarak görebilirsiniz. Tips for Newcomers. Bu da e, yeni kullanıcılar için e, trickler, yani numaralar, hani e, kısa yollar falan. Ardından Design Day, e, Design Day one'da e, burada işte ilk parçanı yarat, işte e, nasıl, ya bur-, burası sürekli değişiyor bu arada. Hani günlük olarak e, programda yapılacak şeylerle alakalı, işte çizim metotlarıyla alakalı e, bilgiler veriyorlar. Ardından bir new diyelim, bir parça açalım şuradan. Model diyorum. E, bu arada bu lisans bir yıllık. Zaten sizin e, kayıt olduğunuz, N X'e kayıt olduğunuz e-posta adresine gelecektir. Bir yıllık olduğu. E, programı kullanmaya başladığınız it-, e, zamanla itibaren. Dediğim gibi daha önce tekrardan N X on veya on iki kullanan arkadaşlar varsa şuradaki ikonlar falan farklı olabilir. Ama onun dışında çoğu şey aynı. Application olarak da e, her aplikasyona, yani her aslında eklentiye e, var mı bilmiyorum ama Sheet Metal veya işte onun türevlerinin, bakın Sheet Metal aktif, Shape Studio bu yüzey modelleme için mesela, e, yüzey modelleme için olan Shape Studio, e, aktif değil öğrenci versiyonunda gördüğünüz gibi. Manufacturing C A M'e bakalım. C A M aktif mi? Büyük ihtimal C A M de aktiftir. Gördüğünüz gibi C A M de aktif. Ardından Application sekmesinden bir tek, pardon. Application tekme-, sekmesinden tekrardan bakıyorum. Additive Manufacturing eklemeli imalat açık mı? Ona bakalım. Bu da eklemeli olarak, e, ha bu açık. E, yalnız bir parça atmam gerekiyor. Şimdi atamam. E, öyle bir parça yok elimde. Gibi gibi. E, zaten teknik resim ve diğer modüller aktiftir. Örneğin drafting modülü, teknik resim modülü aktiftir yüksek ihtimalle. Evet, bu da aktif. Böyle Siemens N X'i kurup, e, öğrenme amaçlı kullanabilirsiniz. Siemens N X'in bir yıl boyunca öğrencilere sağladığı bir imkan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.